Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaymaklı muhallebisiyle inanılmaz lezzetli olan şahane bir kadayıflı muhallebi yapacağız. Bu şekilde bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, tarifimize öncelikle kadayıfları kavurarak başlayalım. Bunun için genişçe bir tavaya dolu dolu iki yemek kaşığı tereyağını alarak eritiyorum ve yağ eridikten sonra içerisine dört yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Şimdi kısık ateşte başından hiç ayrılmadan şeker içerisinde biraz eriyene kadar iki üç dakika karıştırarak pişiriyorum. Ve başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırarak yağ ve şekeri birkaç dakika pişirdikten sonra içine iki yüz gram kavrulmuş kadayıf ilave ediyorum. Ben bugün kavrulmuş kadayıf kullandım. Fakat sizler çiğ kadayıfla da aynen bu yöntemle kavurarak yapabilirsiniz. Evet, kadayıfı ekledikten sonra kısık ateşte başından hiç ayrılmadan ve sürekli karıştırarak iki üç dakika kadar kavurdum. Ve şimdi içerisine bir çay bardağı dişe gelir bir şekilde ufalamış olduğum cevizi ilave ediyorum ve cevizle beraber kavurmaya devam ediyorum. Ve cevizle beraber de iki üç dakika kavurduktan sonra tavada pişmeye devam etmemesi için hızlı bir şekilde hemen başka bir kaba aktarıyorum ve arada sırada karıştırmak suretiyle soğumaya bırakıyorum. Evet, ben bugün tatlıyı görmüş olduğunuz gibi bir kelepçeli kalıp kullanarak yaptım. Fakat sizler borcamda da yapabilirsiniz. Şimdi kelepçeli kalıbın kelepçe kısmını bir servis tabağına yerleştiriyorum ve soğuyan kadayıfın tam yarısını tabağa koyarak eşit bir şekilde yayıyorum ve güzelce düzeltiyorum. Ve kadayıfları bastırıp sıkıştırarak güzelce düzelttikten sonra kalıbı bir kenara alıyorum ve ben muhallebiyi hazırlamaya geçiyorum. Evet, şimdi tatlımızın muhallebisi için uygun bir tencereye klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı un ve iki yüz elli mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı şekeri alıyorum ve üzerine iki yüz gram kaymak ilave ediyorum. bir litre de sütüm var. Şimdi sütten bir miktar ekledikten sonra bir çırpma teliyle homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karışıp homojen bir kıvama geldiğinde kalan sütün tamamını ilave ediyorum ve şimdi başından hiç ayrılmadan kısık ateşte sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyorum.
Ve muhallebi kaynamaya ve kıvam almaya başladı gördüğünüz gibi. Kaynamaya başladığı anda içerisine bir paket vanilya ilave ediyorum ve ocağı kapatarak vanilya ile beraber güzelce karıştırıyorum. Daha sonra karıştırmaya ara vermeden sık sık karıştırarak muhallebiyi biraz soğutuyorum. Evet, muhallebiyi sürekli karıştırarak soğuttum. Şu an tamamen soğuk değil, ılık bir sıcaklıkta. Şimdi ılık olan muhallebiyi yavaş ve dikkatli bir şekilde kadayıfların üzerine döküyorum. Ve üzerini düzelttikten sonra iyice soğuyana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, muhallebi dolapta iyice soğudu. Şimdi dolaptan çıkartarak kalan kadayıfın tamamını üzerine koyuyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Ve daha sonra tatlıyı dinlendirmek üzere tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, tatlıyı yaklaşık üç saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Şimdi kalıbını çıkartmadan önce kenarlarından bir kez bıçakla geçiyorum ve kelepçesini çıkartıyorum. Daha sonra dilimleyerek hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki inanın bütün samimiyetimle söylüyorum, inanılmaz lezzetli, şahane bir kadayıflı muhallebi oldu gerçekten. O yüzden bu şekilde de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.